Sağlık Bakanlığı Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda görevlendirilmek üzere 19 bin personel alacak. Müjdeyi Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu duyurdu. Hangi branştan ne kadar personel alınacak detaylar da haberimizde.
Sağlık Bakanlığı Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda görevlendirilmek üzere 15.342 sözleşmeli personel ve 3.658 işçi alımı gerçekleştirecek. Alınacak toplam personel sayısı 19.000 olacak. Müjdeyi Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu duyurdu. Sözleşmeli personel alımı KPSS sonuçlarına göre ösym tarafından merkezi yerleştirme ile yapılacak adaylar tercihlerini 2-8 Mayıs 2025 tarihleri arasında ÖSYM'nin resmi internet sitesi üzerinden yapabilecek. Alınacak sözleşmeli personele ilişkin branş dağılımı da belli oldu. Buna göre 7597 hemşire, 1786 ilk ve acil sağlık teknikeri, 1280 ebe ve 963 röntgen sağlık teknikeri alınacak. Ayrıca merkez ve taşra teşkilatında istihdam edilmek üzere de 3658 işçi alımı gerçekleştirilecek. Başvurular 5-9 Mayıs tarihleri arasında online olarak gerçekleştirilecek. Adaylar ilanlara Türkiye İş Kurumu, e-şube işkur.gov.tr, Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü, yhgmsağlık.gov.tr ve Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı kamuilan.sbb.gov.tr adreslerinden ulaşabilecek. Başvurular ilgili mevzuat hükümlerine göre işkur tarafından alınacak. Her aday ilan edilen kadrolardan yalnızca bir iş yeri ve bir mesleğe başvuru yapacak.